Kanola önemli. Çünkü bir yağ bitkisi. Türkiye bitkisel yağlarda net ithalatçı. Yılda üç dört milyar dövizi başka ülkelere veriyoruz. Küspesi çok değerli. yüzde elliye yakın yağ oranına sahip. Fakat risk şu zamanda şu. Gerek kanolada gerek de diğer bitkilerde pas hastalığı oluşabiliyor. Buna karşılık bir de böceğe karşılık ilaçlama zamanı da bu zaman. Bu ilaçlama zamanında çok dikkatli olmak lazım. Çünkü bu arılar bu ilaçlarla ölebiliyor. Onun için ilaçlamayı mümkünse gece saatlerinde yapmak lazım. Çiftçileri sürekli uyarmak lazım. Çünkü arılar öldüğü zaman yaşam biter
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
ve döllenme de sona ermiş olur. Günümüzde arı dostu ilaçlar da var. Bunlar biraz daha pahalı ama bunların kullanımı için de destekleme yapmak lazım. Çünkü e, yağ açığımız var. E, çiftçinin de para kazanması lazım. Bu nedenle bu dönemde ilaçlamaya dikkat edelim. Mümkün olduğunca gece ilaçlaması yapalım. Çünkü rüzgar yoluyla başka tarlalara bulaşabiliyor ve ciddi anlaşmazlıklar oluyor. Bakın gördüğünüz gibi her kanolanın üzerinde, her bitkinin üzerinde arılar uçuşuyor.